Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir LoL videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu bölümde sizler için orta koridorda Kassadin oynuyor olacağım. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Burada şöyle bir başlangıç yapacağız. Birazcık standardın dışında olacak. Dokuma zırh alacağız. Yerine dört tane can iksiri alacağız ve bu şekilde koridora gideceğiz. Başlangıcı çok beğendim. Özellikle A D şampiyona karşı oynuyorsanız bu başlangıç mükemmel oluyor. Ki bu matchup'ta ilk olarak bir Zhonya tamamlayacağız. Zhonya bizim için önemli zaten. Erken oyunu çok güçlü olan bir karakter değil Kassadin. Belli bir dakikadan sonra güçleniyor. Anlık hasarımızı arttırmak adına da elektrik ver tercihinde bulunduk. Karakter zaten ilerleyen dakikalarda çok vuracak. Maceracının pazubendi tamamlayacağız. Maceracının pazubendi biter bitmez gözyaşı alacağız. Gözyaşını stackleyene kadar zaten arada bir süre zarfı geçecek. on bir levele gelmemizle birlikte de büyük bir güç patlaması yakalayacak karakterimiz. Bakalım elimden gelen en iyisini yapacağım. Şimdi erken oyunda Yone'nin bana dert olmaması adına da bir dokuma zırh aldım dediğim gibi. kırk armorla başladığımız için bu bize büyük kolaylık sağlayacaktır. Güzel. Dediğim gibi Yone bu dakikalarda çok dert olan bir karakter değil. Ama dakikalar geçtiğinde problem yaratabiliyor. O dakikalara kadar da sabretmemiz lazım. Ve erken oyunda e, bu adamdan yiyeceğimiz hasarı azaltabilmek adına da tekrar söylüyorum. Dokuma zırh başlangıcı yaptık. Yine standart diğer eşyalarla da başlayabilirsiniz. Hani gözyaşı alabilirsiniz. Doran yüzüğü başlangıcı yapabilirsiniz. Gibi gibi bir sürü başlangıç alternatifiniz var. Ama bu noktada bu yaptığım başlangıç gerçekten çok güzel oluyor. Ah, o minyon kaçmasaydı güzeldi. Güzel. Elektrik veri patlattık. Rakibimize burst bir hasar bırakmış olduk bu noktada. Aa, onu yemedim abi ya. Güzel. Çok erken ve gereksiz bir tutuştur kullandı. Ben can iksirlerimle zaten bu kaybettiğim canı toparlayacağım. Ah. Ölüyorduk ha. Ben bu adamı keserim. Öldüm sandım bu arada. Yani şu an e, bir sıçrasına falan bakıyoruz herhalde ama iki potumuz olduğu için can barımızı geri yenileyebileceğiz. O noktada pek fazla bir sorunumuz yok. Farmda geri düşmedik bu adama karşı. Yani biraz önce dikkatli oynasaydım muhtemelen ben burada skoru çıkartırdım bu adamdan.
Güzel. Bu hatayı yapmasını bekliyordum. Sıçrasını da bedavaya almış olduk. Yani canı bu kadar azken ve benim de sıçram duruyorken bu kadar ileride kalmamalıydı. Cezasını direkt kestik adamın. Ki bu dakikada bir skor çıkartmayı da beklemiyordum bu adamdan. Benim için bayağı güzel bir senaryo oldu. Devam. İlk etapta E yeteneğimi fullleyeceğim. Ee, genel olarak E yeteneğini çok güçlü buluyorum Kassadin'in. Ki bunu da yapıyorlar ama Master. Kaptın tecrübeyi. Güzel. Hemen bir resetlenelim. Minyon olarak üstünüz. Burada bir skor aldık. Bizim için tertemiz bir başlangıç. Hadi bakalım. Ezreal bir kere ölmüş. Oo, Jinx'in üzerinde iki kill var. Büyük problem olacak bu bize. Bayağı büyük problem olacak. Hemen bu parçayı aldım. Gözyaşıma da param çıktı. Doldurulabilir iksirimi de aldım. Yani yapabileceğimiz en güzel başlangıcı yaptık aslına bakarsanız. Yani burada bu skorun çıkması e, direkt gözyaşını bize getirmiş oldu. Benim bu koridoru kazanmam önemli. Eğer ben kazanırsam çünkü e, rahat bir şekilde e, Jinx'i falan kesebileceğimi düşünüyorum. Renekton'u uyardık ama umuyorum o pozisyonda ölmez. Güzel. Gel ya, bir tane bir tane vuracağım sadece. Ya öyle bir e, has, takasa girme şekli yok yani. Şimdi altı level gücümüz çok fazla. Maceracının pazubendinden dolayı da bu noktada çok fazla e, armorumuz var. Ve rahat bir şekilde A D bir karaktere karşı oynamamıza rağmen e, onun burada güçlenmesine müsaade etmiyoruz. O yüzden iyi durumdayız.
Öldük burada galiba. Tutuştur da geldi. Evet. Yone'nin ulti atması Vi'ın burada gelmesinden kaynaklıymış. Hiç beklemiyordum burada Vi'ın gelmesini. Keşke onu görür görmez direkt bassaydık ultiyi pozisyona uzaklaşmak için. Çizmemizi alalım. Pink ward'umuzu alalım. Görüşsüz oynuyoruz. Hiç totem atmadık bak oyun boyunca. Atmadığımız için burada görüş avantajı tamamıyla rakibin elinde oldu. Ve bu pozisyonda ölmeyi hak ettik. Yone'ye değil de Vi'ın üstünde kalsaydı keşke skor. Ona bir tık üzüldüm. Ay bizimkiler kötü kaybediyorlar. Bota dive bile atabilirler adamlar. Güzel. Devam etmek istiyordum adamın üzerine ya. Ejder üzdü. İyi, koridorumuzu iyi bir şekilde ittik. Burada on milyon geriye düşecek Yone. Biz bir base'imizi atalım tekrardan. Üzerimize kuvvet kitabı çıkartalım. Bununla geri gelelim. Hasarımın da bir yandan artması gerekiyor. Güçlenmeye ihtiyacımız var. Şu baş melek asası falan da daha ilerleyen dakikalarda bitecek. Ona daha bitmesine çok var. Renekton'umuz çok güçlü. Bot lane'imiz eğer farmda falan geri düşmezse Ezreal late game'de açılacaktır. Akali buraya gelmiş. Dikkat etseler güzel olur bence. Sıkıntı hamleler yapıyorlar burada. Bak bu adam kayıp. Vi de gelecek şimdi oraya. Ondan sonra daha büyük sorun yaşayacaklar. Adamın ultisi var ya. İkinci ultisi. Renekton bunu kesti mi? Hadi Renekton. Güzel. Okey. Sıkıntı yok. Çok fazla mana tükettim ya. Çok mana tükettiğim için aslında böyle bir problem çıktı. Şu an alabileceğim herhangi alternatif bir eşya yok. Bu arada e, core eşyamız bu noktada hep buz olacak. Hep buz başlangıcı yapacağız. Bununla birlikte kuvvetimizi arttıracağız. Efendim Master'cım beni ping diyorsun ha. Biz de seni ping diyelim. Tam olsun.
Yone'ye yirmi milyonluk fark yarattık. Güzel. seksen beş armor'a ulaştım. Bu daha güzel. Ee, bu eşya stacklendikçe biliyorsunuz bize zırh sağlıyor. Yine çok komik bir tutuştur geldi bu adamdan. Baya boş. Botun dikkat etmesi lazım. Akali burada beklemeye devam ediyor. Ben herhalde savaşacağım diye mi bekliyor? Yok, Pink Ward'u kesiyormuş. Durumum güzel ya. Bota yürüsem kesebilir miyiz? Şu an cambarım. Aa bak bu adam burada. Garip. İyi neyse, ultisini bedavaya almış olduk. Adam bütün yetenek kitini bodoslama atıyor. Böyle hiç durmadan yetenek kiti spamlıyor. Vay gelecek buradan ya. İşin korktuğum kısmı o. Diğerleri çok dert değil de. Tam burada savaş devam etmez. Kayıp cilt de gelsin. Pink Ward da gelsin. Şimdi hep buzu aldıktan sonra arkadaşlar rakibi çok ağır bir yavaşlatma etkisine sokuyorsunuz. O yavaşlatma etkisinden çıkamadıkları için de bayılıyorlar. Bizimkiler burada nasıl yakalanıp öldüler bilmiyorum. Muhtemelen Thresh'in hook'una falan yakalandılar. Zaten e, Senna yakalandığı an bitiyorlar yani. Bu adam koridora geri geldi. Hala aramızda bir yirmi milyonluk üstünlük var. Adam minyon biçmiyor zaten. Bodoslama savaş aradığı yerde e, sadece savaş force diyor bize.
Yok, biz de kalkan kazanıyoruz. Adamın kazandığı kalkan benim hasarımı savurabiliyor. Ama ben fiziksel hasara karşı bir soğurma elde edemiyorum. O yüzden adam daha üstün çıkıyor takaslardan. Canı fulledi adam. Yine Vi buralarda olabilir. Görmüyorum adamı. Safe bir şekilde takılmaya devam edeceğim. İleri açılamayacağız. Vi bota gitmiş. Ya bottan güzel ekmek yiyor adamlar ya. Neyse bizimkiler de en azından top lane'i openlıyorlar ama e, ejder alacak bu adam ve alev ejderi, yani buna karşı bir şey yapmayacak mıyız? O master'ımız gitmiş. Güzel denedi de yetmedi. Girsem bu trade'den üstün çıkacak, gerek yok. Abi yeter ama artık çocuklar, yani bir yere kadar durun yani. Öh. Adamlar hunharca ölüyorlar ya. Gerçekten çok enteresan. Hani bir ölürsünüz, iki ölürsünüz ama bir yerden sonra da dur demek lazım yani buna. Bu adama doğru yetişmem lazım. Ölüyorduk ha. O minyon. Ah. Tamam, Jinx ultisi de yanımızdan geçti. Tehlikeli bir yerde base atıyorum ya. Şunu açtığı anda ben gözükeceğim burada. İnşallah buraya gelen giden olmaz. Güzel olmadı. Tamam, attık. Şimdi Zhonya'yı bitirebiliriz ama e, Zhonya'ya öncelik vermeyeceğim. Şurada hep buzu bitirmem lazım. iki, bin iki yüz elli gold'luk bir parça zaten. Satabileceğim alternatif bir şey de yok. Çizmemi tamamlayabilirim. Şurada büyü nüfuzu çizmemizi alalım. Devam edelim. Allah'tan Renekton'umuz çok güçlü ama yeter mi bilmiyorum. Jinx mid'den de bir kule daha aldı. Bizimkiler iki kişi botta, inşallah kuleyi alacaklar bugün.
Tamam, botu salmanız lazım çocuklar. Çıkman lazım. Adam artık hala minyon istiyor ya. Şaka gibisin Ezreal. Yani ölüp gidecek. Yani aldığı gold'un hiçbir mantığı kalmayacak. Yani çok enteresan. Akali base'e gitmiş. Renekton falan base'de ne yapıyor? Bizim takım full A F K ha. Niye bu kadar A F K'lar arttı? Tekrardan base atma vakti bizim için ama gold'umuz yetmiyor ki base atamayız. Ya şimdi Jinx'i aradan çıkartmak çok dert olmayacak gibime geliyor. Jinx'i bir şekilde aradan çıkartacağız. Jinx aradan çıktıktan sonra devamında ne yapabileceğimiz önemli. Yani Akali faktörü var, Yone faktörü var. Bu adamlar çok güçlüler. Tekrardan base vakti. Bak yakalanacak şimdi. Sen bir gel bakalım. İyi, on bir level olduk. Ultimiz ikinci seviye, istediğim bir senaryolardan birisi gerçekleşti. Bu adam çok bodoslama bir sıçra atmıştı. Yone ultisini yediler. Geçmiş olsun herhalde. Öldüler. İyi, Yone düştü. Senna'nın ultisi de güzel geldi. İyi ki takımımızda Renekton var ya. Güzel. Güzel sıçraymış hocam. Süper abi. Ben de güçleniyorum. Ee, buraya bir ulti gelebilir. Bu arada hep buzu da kullanmadık. Hep buzu da kullansak aslında çok daha tatlı olurdu. Yani daha rahat ederdik pozisyonda. İyi, dört kişi de bir şeyler başarabiliyormuşuz. Buna mutlu oldum. Ah, Jinx ultisi geldi tam kafama.
Renekton bunu keser herhalde. Tamam. Zhonya vakti. Haydi bakalım. Ee, Renekton ölmezse eğer bu pozisyonda Ejder'e gitme şansımız çok yüksek. Yani rahat bir şekilde alabiliriz. Mavi güçlendirmem de var. Hadi devam. İyi, ben çok güçlüyüm şu an. Renekton'umuz çok güçlü. Eğer bot lane'de güçlenirse biz bu oyunu kazanırız. Da Renekton'un base attığı zamanla bir biraz ters. Teleportu var. Ejder pitine görüş lazım. Yani şurada kimlerin olduğunu göremiyoruz. Görüşümüz de yok ya. Adam beni çok rahat kesti ya. Benim hasarım tek başıma Jinx'le mücadele etmeye yetmiyor yani. Renekton hadi aslanım. Helalsiniz, iyi. Ejder de bizde kaldı. Word. üçe iki trade. Buna hiç üzülmem. Sevinirim hatta. Çünkü işin ucunda Ejder vardı. Ama Jinx'i kesebilmeyi çok isterdim. Adam çok güçlü. Kana susamışı bitmiş. Kana susamışı bittiği için ve iyileştirme kesebileceğim herhangi bir şey olmadığı için adam bize karşı üstündü. Biz de şimdi ikinci eşyamızı bitirdik. Bunun üzerine Morello'ya gitmek zorundayım arkadaşlar. Biraz önce gördüğünüz Jinx'i eritemiyoruz. Anlık hasarımız yetersiz kalıyor. Ki tutuşturum olsaydı yüksek ihtimalle keserdim de. Neyse, sorun yok. Fight'ı kazandık. Bulut ejderimizi aldık. Ki benim ultim için değerli biliyorsunuz. Kalan bütün bulut ejderlerini de alırsak ben muhteşem bir şekilde güçlenirim. Keşke oyunu mid'e taşımasak. Ya yemedim ki ben onu. Bunlar çok tehlikeli işler yapıyorlar ya. Bir hook keseler ölecekler bak. Ah. Ya ben bu adamlara ne diyeyim bilmiyorum ki. Gerçekten bu adamlara ne denir ki? İkisi de trollüyor oyunu ya.
Üzücü yani. Güzel, teki gitti. Jinx ultisi yemezsem sorun yok ama. İyi, Jinx düştü. Yani dedim ya, bu adamlar trollemese kazanacağız aslında ama trollüyorlar, göz göre göre ölmeleri birazcık canımı sıkıyor. Sen bir gel. Bedava inhibitör kulesi verdik ya. Ben gideyim şu mavi güçlendirmeyi bir alayım. İhtiyacım var. Minyon kesemiyorum çünkü oyunu orta koridora taşıdılar. Ve ikisi de sanki böyle ee, önde oynarlarsa hiçbir şey olmayacakmış gibi davranıyorlar ama farkında değiller yani rakip takımın güçlü olduğunu. Jinx arka tarafı paramparça etmiş ki. Bizim asıl odaklanmamız gereken adam Vi falan değil yani. Direkt Jinx. Renekton bu arada bayağı kuvvetlenmiş. Güzel. Sen de gel bakayım bilinmezlik küresi. Jinx'e bir şekilde erişmem lazım ama dediğim gibi bu adamlar trollüyor oyunu. Dümdüz trollüyorlar yani. Bir dahaki ejder ne zaman geliyor? Bir dakikası kalmış. Onu oynamamız lazım. Mavi güçlendirme kimde? Ha, iyi, Renekton'da. Vi'nin üzerinden aldı sanırım. Ya da Yone'nin üzerinden. Yone'nin minyona bak. Adam minyon kesmedi ya. Yine bakma, yine açık verdi de bizimki. Ezreal falan süper kahraman gibi en önde oynuyorlar şu an.
Dolduğumuzu biliyorlar ya. Hadi başlayalım mı? Süper. Böyle hata yapanları ayıklarsak bizim için harika olur. Akali'yi top lane'e yolladılar. İyi bakalım. Ben şu botu itmeye gideyim. Hem gözyaşını stacklemem gerekiyor. Hem de bir yandan minyon kesmem lazım. Çünkü altına ihtiyacım var. Karakter eşya aldıkça güçlenen bir karakter. Güzel. Yone'yi kestiler. Bunu da keserler. Şimdi burada engage'i doğru atmak önemli. Güzel. Bunu da kestik. Tamam, kazandık. Süper. dört kişi oyun bitirdik ya. Tertemiz çocuklar. İnhibitörü de alalım. Ki gözyaşını stackleyemedik. Daha Morello'muz bitmedi. Tamam, bence buradan... Gerçi yok, ayrılmamıza gerek yokmuş. Oraya kadar devam etmemesi lazımdı. G G, yirmi yedi dakikada da bu oyunu bitirmeyi başardık. Eğer zaten şimdi bitirmezsek adamlar bir yerden sonra çok kasıyor. Bu kadar. Arkadaşlar orta koridorda Kassadin de bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.